De yeni Brawl Pass kasası hakkında, Pierce karakteri hakkında neler, neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, iki yüz bin kupa olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz- iki yüz bin kupa olmaya değil, kusura bakmayın tekrardan. iki yüz abone olmaya çalışıyorum. Sizlerin sayesinde inşallah olabilirsem olacağım arkadaşlar. Abone olmayan herkes abone olsun. Like atın arkadaşlar. En son video attığım videoda gidip like atın, yorum yapın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Tek şu ödüllerimizi açalım. iki bin kredi mi? bin kredi, bin on kredi gelmiş. Ben de bir anda iki bin kredi geldi sandım ya. Çok heyecanlandım ama olmadı diyelim. Hayırlı diye, hayır olsun diyelim, ne diyelim. Başka bir şey demeyelim bu arada. Bu tarz içerikler için daha fazla abone olalım arkadaşlar. Abone olmayan abone olsun. Videonun devamı gelecek arkadaşlar. Çünkü bugün elli altı bin olamaz diye düşünüyorum. Çünkü yanında oyuncu yok ama elli altı bin kupa olmam için oyuncu yardımına, yardımı lazım sizler. Siz gelip oyun oynamak isterseniz benimle birlikte hepinizin isteklerini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle onu keselim. üç yükümüz oldu arkadaşın sayesinde. Eyvallah Max. Şöyle onu da alalım, tamam. Ben arkadaşlar yayın kasıyorsa eğer. Kanka hayırdır sen? Sizlere de daha fazla bu tarz içerikler için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizlerden ricam. Abone olursa, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde inşallah iki yüz abone olmaya çalışıyorum. iki yüz abone olursak arkadaşlar sizlere çok minnettarlık duyarım arkadaşlar. Sizlerin sayesinde çünkü iki yüz abone olacağız arkadaşlar. Ya yürü Jess ya arkadaş, yürü git ya, Allah Allah. Vay, o ne de? O ne be? Onu da öyle kestik, tamam. Yayınımıza birincilikle gidiyoruz arkadaşlar. Sizlerin sayesinde tabii ki sizlerin sayesinde güç alarak maçımızı bitiriyoruz. Chaos Star Drop'ta yayında Chaos Star Drop açıyoruz bu arada. Ender oldu. Süper Ender inşallah Ultra efsanevi çıkar diye tahmin ediyorum. İnşallah çıkar tabii ki. Çıkmayacağını biliyorum ama neyse, sıkıntı yok. Can sağlığı olsun diyelim.
Vay, şimdi kasamıza gelelim arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. iki yüz kredi çok güzel. Pierce açarız, açarız inşallah ya. Pierce'ı da açarız. İkinci Chaos Star Drop yayınımızda arkadaşlar. Destansı. Destansı da bıraktı. Keşke kredi verse. on elmas daha geldi. yüz elli sekiz elmas oldu. Bu arada Lumi'yi sevenler yorum yazabilir mi arkadaşlar? Lumi karakterini beğenen arkadaşlarımız yorum yazarsa sevinirim arkadaşlar. Çünkü Lumi çok güzel karakter. Kendi ana hesabım varken, bu benim kendi hesabım değil, küçük diğer hesaplarımdan bir tanesi. Kendi hesabımdayken arkadaşlar e, Lumi'yi altı üç yapmıştık arkadaşlar. Heatbanger ünvanını almıştık arkadaşlar. Kafa patlatan ünvanını tabii ki de. Çünkü şimdi alabilir miyim bilmiyorum. İnşallah alırım diye düşünüyorum tahminimce yani. İnşallah alırız diye tahmin. Orada eğer onu olsa, olsaydım onu keserdim bu arada arkadaşlar. Seni orada sıkıştıracağım oğlum. Sizlere de bu tarz içerikler için kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü abone olursak sevinirim. İnşallah yeni yıl iki bin yirmi yediye kadar bin beş yüz iki bin abone olmayı düşünüyorum. Daha fazla olursa inşallah. İnşallah yine bakacağız duruma. Abone olursanız hani yani oluruz diye tahmin ediyorum da. İnşallah. Kısmet diyelim. Bu işlerin hepsi kısmet arkadaşlar zaten. Burada Stu kostümünü hemen alan arkadaşlar varsa yorumlara yazar mıyım arkadaşlar? Bekliyorum. Yorumlarını okuyacağım, yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Kanka benim üstüme niye oynuyorsun? Ben anlamadım yani. Üçüncü, üçüncü olduk arkadaşlar bu arada.
Recep
Allah senin belanı versin. Senin senin Allah belanı versin Grom. Artık ben de öyle yapacağım. Herkese adilik yapacağım. Siz bekleyin. Sen bekle oğlum Grom. Sizi kahretsin. Sizin gibi Mortis'in var ya, ben süper artık Supercell'e Supercell Creator olarak Supercell'le konuşup bu karakterleri oyundan kaldırtacağım. Bu Mortis'ten Kit'i oyundan kaldırtacağım arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mortis'i, Mortis'te Kit'i seviyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Kit'ten, Mortis'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Hiç sevmiyorum yani chat. Siz daha iyi bilirsiniz diye tahmin ediyorum zaten. Bu arada oyun yayınıma gelen kimse yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Chat'e yazarsa sevinirim. Chat açık şu anda. Zaten yayını kapatacağım, kimse izlemiyor. Etiket de doğru kullanıyorum. Niye kimse gelmiyor ya? Bazen bakıyorum e, otuz kişi geliyor. Bazen bakıyorum hiç kimse gelmiyor. Sinir oldum ya bu.
Seni böyle keserim işte kanka. Bu arada nasıl oynuyorum chat yorumlara yazarsanız sevinirim. Yayında zaten kimse yok ki. Şu an hiç kimse yok yayında. Yani yayınımızı, yayınımızı bir kişi izlese çok güzel olurdu arkadaşlar. Kimse izlemiyor. Herkes geçiyor yani bu arada. Allah kahretsin. Onu kesebilirdim eğer orada orada takılı kalmasaydı onu keserdim ben. Pierce karakterimi kendi ana hesabımdan açtıktan sonra Pierce'ı beş yüz altı yüz kupa kasarım. Öncelikle tabii ki de. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı.